Bu bütçe bu denli büyük bir krizle mücadele etmeye yetmeyecek. Nesmut, sen hazinedar olarak nasıl para bulunacağını bilirsin.
En iyi yol her zaman vergileri arttırarak halktan para toplamaktır efendimiz.
Hayır. Bu ihtiyaç sahiplerini zora sokar. Bu ağır vergilerin ödenememe ihtimali de vardır. Para bulmak için daha iyi yöntemlerin olduğunu düşünüyorum.
Ekselansları Yüzarsif'e selam.
Allah'ın selamı üzerine olsun. Burada ne arıyorsun?
Pento ve Nesmunt'a da selam.
Selam sana İnarus.
Selam sana İnarus.
Efendim, dün Huremop Ankmahu'yu görmek için tapınağa gitti. Aralarında ne geçti bilmiyorum.
Ben Huremhop için fazla endişe etmiyorum. Güç peşinde koşabilir ama Amonhotep'e ihanet edecek kadar aptal değil. Kendisini bu kadar ucuza satacağını sanmıyorum.
Bugün de Ankmahu Kraliçe Ti'ye giderek size karşı harekete geçmesini istemiş efendim.
Onları bizzat gördün mü?
Hayır. Haberi Kraliçe Ti'nin nedimesi getirdi. Az önce de Kraliçe Ti Amonhotep'i görmeye gitti.
Hiç şüphesiz Ankmahu'nun isteklerini kraliçe oğluna iletecek.
Her şey mümkün. Ancak bunlar için fazla endişelenmeyin.
Benim ve Aposis'in başına gelenleri biliyorsunuz. Hepsi tapınağın entrikalarıydı.
Amon tapınağındaki rahiplerin hedeflerine ulaşmak için ellerinden geleni yapacaklarını biliyorum. Ancak benim de her şeye gücü yeten Rabbim var. Kendimi ona teslim ediyorum. Onlara da hak vermiyor diyelim. Kendilerini tehlikede görüyorlar. Varlıklarını sürdürebilmeleri için mücadele etmek zorundalar ancak bu savaşı bizim kazanacağımızdan hiç şüphem yok.
Ekselansları, Mısır Kralı Amon Hutep, Yuzarsif'le görüşmek istiyor.
Pekala, şimdi geliyorum. Her ne kadar Kraliçe Ti zehrini kusmuşsa da endişelenecek bir şey yok.
Bugün Ninefer Kip daha gördüm. Size hala kin kusuyor.
Yüzarsif Hazretleri için bir şey mi dedi?
Evet. İntikam almak için fırsat kolladığını söyledi.
Ninefer Kiptah'ın tehlikeli biri olduğunu biliyorum ama endişelenecek hiçbir şey yok.
Ekselansları Yuzarsif huzurunuza çıkmak istiyor.
Kral ve kraliçeye selam.
Bilge Yuzarsif'e selam.
Hoş geldin Yuzarsif. O kadar işe dalmışsın ki bizi unuttun.
Vazifemi yapıyorum. Haberci gönderip beni çağırttınız. Ben de geldim.
Son günlerde yapılan çalışmalardan haberdar olmak istedim.
Henüz bir şey yapmadım ekselansları. Bilgilerimiz tamamlanmadan harekete geçmek bir işe yaramaz. Örneğin Mısır halkının kaç kişi olduğunu, kadınların, erkeklerin ve çocukların sayısını bilmeliyiz. Bu sayı şehirlere göre nasıldır? Kaçı şehirlerde, kaçı köylerde yaşıyor? Ne kadar ekilebilen toprağımız olduğunu ve bunların hangi bölgelerde bulunduğunu bilmeliyiz. Bundan sonra gerekli adımları atabiliriz.
Ekilebilen topraklarımız sadece Nil'in etrafında. Bunları tespit etmek o kadar zor değil.
Ben suyu olan her toprağın ekilebileceğini düşünüyorum. Bu 7 yıllık bolluk döneminde yalnızca Nil'in suyu bollaşmakla kalmayacak, aynı zamanda Allah'ın izniyle yağmur bütün Mısır topraklarını bereketlendirecek.
Senin bu biricik Tanrın ne güzel şeyler yapıyor. 7 yıl boyunca bütün Mısır'a yağmur...
Bu durumda bütün Mısır topraklarını ekebiliriz.
Çiftçilere ellerinden geldiği kadar ekim yapmalarını söylemeliyiz. Ürünlerini Mısır devleti uygun fiyata satın alacaktır.
Buğday almak için bu kadar çok parayı nereden bulacağız?
Birincisi vergi muafiyeti getirerek ve toprak karşılığında buğday satın alarak olacak. Herkes Mısır devletine verdiği buğday ölçüsünde üzerinde çalıştığı toprağa sahip olacak.
Bu topraklar tarih boyunca devletin dayanağı ve Mısır krallarının iktidar garantisi olmuştur. Bunu nasıl başkalarına bağışlayalım?
Bunlardan vazgeçersek yönetimimiz çok zayıflar.
Karşılığında Amon Tapınağı'nın bütün servetine ve mülklerine sahip olacaksınız.
3000 yıldır Amon'un mülklerini hiç kimse kahinlerden alamamıştır. Siz nasıl alacaksınız?
Biz zorla kimseden bir şey almayacağız. İsteyerek verecekler.
Ben hala cevabımı almış değilim. Toprakları bağışlarsak devletimiz zayıflar.
Kimseye bedava buğday vermeyeceğiz. Ne kahinlere ne de zenginlere. Ya altınlarını ya da toprak ve mülklerini vermeliler. Bu şekilde çiftçilere bağışladığımız toprakları geri almış olacağız.
Eğer zenginler ve kahinler kendileri buğday stoklarsa bizden buğday satın almak zorunda kalmayacaklar.
Mısır devletinden başka hiç kimsenin buğday stoklayamayacağından emin olabilirsiniz.
İhtiyaç duyulan sermayeyi temin etmek için başka bir yol yok mu?
Evet, var. İzin verirseniz ilk fırsatta halkla konuşmak istiyorum.
Halktan yardım isterseniz işbirliği yapacaklarını mı düşünüyorsunuz?
Bize yardım edeceklerini ümit ediyorum. Bu arada büyük rüya tabircisinin cesedini Nil'den çıkardıklarını öğrendim.
Boğulmuş mu peki?
Hayır, onu boğduklarından eminim.
Yani kahinler onu öldürdüler mi?
Efendim, onun Yuzarsif'in yaptığı rüya yorumunu teyit ettiği için tapınak tarafından cezalandırıldığını düşünüyorum.
Hayır. Sanırım katili tanıyorum. Ankmahu kahinleri bu amaç için kullanmaz.
Yaptıkları zulüm ve işledikleri cinayetlerin haddi hesabı yok. Bir an önce önlem almalıyız.
Halk bir yabancı kural tanımazın elinde oyuncak olmuş.
Kralın bir rüyasını yorumlamakla zavallı halkın başına ne tür çorapların örüleceği belli değil.
Selam Yüzarsif'e. Selam Bilge Yüzarsif'e. Selam Yüzarsif'e. Selam Yüzarsif'e. Selam Bilge Yüzarsif'e. Selam Bilge Yüzarsif'e. Selam Bilge Yüzarsif'e. Selam Yüzarsif'e.
Mısır halkının Rabbinin adıyla, Mısır ve Mısır halkını yaratan Allah'ın adıyla, bu büyük toplantıya katılmak suretiyle davetimi kabul ettiğiniz için hepinize minnettarım.
Bu davetten maksadım sizden yardım istemektir. 7 yıllık kıtlık için bir çare düşünmeliyiz. Ve sizlerin yardımı olmazsa kesinlikle kıtlığı kontrol altına almaya muvaffak olamayacağız. Kendi kararınızı kendiniz vermeniz için ben bütün gerçekleri sizinle paylaşacağım. Buğday stoklamak zorunda olduğumuzu biliyorsunuz.
Bu da ne? Neler oluyor?
Sizden ihtiyaç fazlası buğdayınızı bedava olarak devlete vermenizi istesem kabul eder misiniz?
Veremeyeceğimiz çok açık.
Neden emeğimizi devlete verecekmişiz?
Ben kimseye bir avuç buğday bile vermem.
Eğer sen birine buğday verseydin zengin değil bizim gibi fakir olurdun.
Açıktır ki yönetim ya buğdayınızı parayla satın alacak ki parası yok ya da toprak vererek alacak. Pekala. Biz ihtiyaç duyulan buğdayın bir kısmını toprak vererek temin edeceğiz. Ancak buğdayı saklayacak siloları hangi sermaye ile inşa edeceğiz? Çalışanların ve memurların maaşını nereden sağlayalım? Kendi toprakları üzerinde ziraat yapan çiftçilerden hangi birikimle buğday satın alalım? Evet, sen söyle.
Lütfen söyler misiniz, devletin niçin birikimi ve parası yok?
Çünkü Mısır devleti büyük bir kıtlığın ortaya çıkacağını ve bunu kontrol altına almak için büyük sermayeye ihtiyaç duyacağını tahmin bile etmemişti. Hiç şüphesiz halkın desteği ve işbirliği dışında başka bir yol yoktur. Yardımınızla kendinizi yok etmekten kurtarmaya hazır mısınız?
Kendimizi kurtarmak için çaba göstermemiz gerekiyor.
Yardım etmek istiyoruz ama nasıl bunu bilmiyoruz.
Size bunun yolunu öğreteceğim. 1. Vergi muafiyeti. Bilindiği gibi zenginler ve durumu iyi olanlar gelirlerinin bir kısmını vergi olarak öderler. Biz bu vergilerin bir kısmından onları muaf tutacağız.
Bir yıllık vergisini zamanından önce ödeyenleri biz daha sonra 2 yıl vergiden muaf tutacağız. Şu anda 7 yıllık vergisini verenlerden biz 14 yıl vergi almayacağız.
Bu çok iyi. Ben vergimi peşin ödemeye hazırım.
7 yıl daha az vergi ödemek bizim lehimize.
Sorunlarımızı çözecek. Bu devletin de işine gelir.
İkinci yol da şudur. Önceki yöneticilerin zamanında olduğu gibi komşu ülkelere saldırıp onların servetlerini yağmalamak suretiyle buğday satın almak için gerekli sermayeyi temin etmektir. Açıktır ki halkın bu savaşlara katılması zorunludur.
Yani kıtlık bizi yok etmeden evvel savaşlara katılıp da yok mu olalım?
Pekala, pekala. Ben de savaş istemiyorum. Eğer siz de savaş istemiyorsanız, buğday harcamaları için gerekli parayı kendiniz temin edin. Buğday satın alınması için herkes kazancının 1/5'ini bu işe ayırmalı.
Savaşmak yerine gözümüzü kırpmadan kazancımızın 1/5'ini vermeye hazırız.
İnsanların ölmesinden, devletin hazinesi dolsun diye yapılan savaşlardan bıktık usandık artık. İstemiyoruz.
Yaşasın Yuzarsif! Yaşasın Yuzarsif! Mısır'ın bilge azizi! Yaşa! Çok yaşa! Yaşasın Yuzarsif! Yaşasın Yuzarsif! Mısır'ın bilge azizi! Yaşa! Çok yaşa!
Yuzarsif, kralın topraklarını çiftçilere bağışlamakla tapınağın nihai zaferi için ön hazırlıkları sağlıyor. Ancak unutmamamız gereken husus şudur: acilen buğday stoklamak. Elimizden geldiğince tapınağın buğdayına ek olarak buğday temin etmek. Yakında göreceksiniz. Mısır'ın alın yazısını daha çok buğdaya sahip olanlar belirleyecektir. Unutmayın.
Yani büyük kahin, Yüzarsif'in buğday kıtlığına ilişkin kehanetine inanıyor mu? Ne dersiniz?
İki nedenden ötürü. Evet. Birincisi, kralın rüyası için Yüzarsif'in yaptığı yorumdan daha iyisini duymadım. İkincisi, akıllı insan ihtiyatı elden bırakmaz. Kesinlikle.
Yarından itibaren birkaç memurumuzu buğday satın almakla görevlendireceğim.
Yalnız bu işi sessiz sedasız yap.
Tapınak ambarları buğdayla dolu olmazsa, gelecekte tapınağın bağımsızlığını ve Yüzarsif'le mücadeleyi nasıl sağlarız? Evet, ekmeğe muhtaç olan bir tapınak hiç şüphesiz ki Yüzarsif'in karşısında diz çöker. Sen kal. Bana hemen tehlikeli bir işin üstesinden gelebilecek birini bul, hemen. Bu iyiliğin karşılık bulacak.
Emredersiniz efendim.
Biliyorum, şimdi artık çok geç. Senden bu son anlarında beni gerçekten bağışlamanı istiyorum. Senin için iyi bir eş olamadım, biliyorum. İyiliklerinin kadrini bilemedim. Ama sen her zaman asilce davrandın. Şimdi de bu son anında lütfen beni affet. Sana yalvarıyorum.
Her ikimiz Yüzarsif'e kötülük yaptık. Keşke Yüzarsif burada olsaydı da ondan af dileseydik. Amon yerine Yüzarsif'in tanrısına tapsaydık ne olurdu ki? Yüzarsif'i görürsen Eğer Yüzarsif'i görürsen...
Rudamon, Potifar sarayının muhafızı. Huzura çıkmak istiyor.
Kralım genç Amonhotep'in ömrü uzun olsun. Ordu komutanı ve hazine sorumlusu Mısır'ın saygıdeğer azizi Potifar hayata gözlerini yumdu efendim.
Potifar iyi bir adamdı. Mısır'a ve kralına büyük hizmetlerde bulundu. Mısır güç ve görkemini onun fedakarlıklarına borçludur. Tarafımızdan hanedanına ve yakınlarına başsağlığı dileyin. Batı dünyasındaki cenazesine katılacağız.
Eski Mısır geleneklerine göre Potifar'ın cenaze merasiminde onun yerine başka birini seçmelisiniz.
Cenaze merasiminde kararımızı açıklayacağız.
Komutan Huremhop, Potifar'ın yerini almayı hak ediyor.
Onun için daha uygun bir görev düşünüyorum.
Mısır azizliğinden aşağısı ona layık değil.
Tahterevanımı hazırlamalarını söyleyin. Cenaze merasimine gidiyoruz.
10 kese. Yani 1000 deben. Az para olduğunu sanmıyorum.
İyi bir para. Ancak Yuzarsif için değil. Ben bunun 10 mislini istiyorum. Aksi takdirde Yuzarsif için başka birini bulmanız gerekecek.
Efendimiz, efendimiz. Sizin için çok güzel haberlerim var efendimiz.
<laughs> Potifar öldü mü?
Evet efendimiz. Ve birazdan onu gömecekler. <laughs>
Operasyonu durdurun. Baştan beri öldürmeye karşıydım. Daha uygun bir yol göründü. Öldürmek son çaredir. Bugünkü cenaze merasiminde Amon Hutep Potifar'ın yerine bir atama yapmak zorunda. Bu kişi Yuzarsif'ten başkası olursa gerçekte onun azledilmesini kolaylaştırır. Ama Yuzarsif'i Potifar'ın yerine seçerse daha ciddi bir girişim için harekete geçeriz.
Yuzarsif ortadan kaldırılmalı.
Mecbur kalmadıkça bu işi yapmayacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.